Bir sabah uyandım ve hayatımda her şey değişmişti. Ailem, çocuklarım, eşim, herkes sırtını döndü. İftiralarla, sessizlikle, soğuk bir yüzle terk edildi. Hiçbir şey yapmamışken ev hapsine alındım. Yalnızlık, ihanet ve adaletsizlik içinde çığlık çığlığa. Yıllarca çalıştım. Aileme, çocuklarıma her şeyimi verdim. Ama onlar param kalmayınca bir çöp gibi kenara attılar. Kayınvalidem ben size daha iyi bakarım dedi. Kızımı, evimi, huzurumu bir anda aldılar elimden. Oğlum, üzerinde emeği olan bir evlat değil, benim emek verdiğim bir çocuktu o. Her gün annesi onu tersler, kırıcı sözler söylerdi. Yine de beni değil, onu seçti. Kızım daha küçük belki, henüz farkında değil ama daha o minicikken annesi cinnet geçirip bıktım deyip fırlatmak istediğinde sen deli misin diye bağırarak kızımı kucakladım. Yine de beni değil, onu seçtiler. Ben sustum çünkü sustukça daha çok şey fark ettim. Belki de en çok, en derinden sevdiğimiz insanlar, sırtımızı dayadıklarımız vuruyordu bizi. Ben onlara bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar laf söyledim. Ama onlar her kelimemle beni cezalandırdı. Ev hapsinde dört duvar arasında nefes almaya çalışırken kendime bir ışık aradım. İnterneti açtım, araştırdım, izledim. Borsa nedir, altın neden yükselir, bitcoin neden düşer, Ethereum, pasif gelir, yatırım fonu hepsi artık hayatımın yeni bir parçası. Peki sen hiç ev hapsindeyken, ev hapsindeyken ayakta kalmaya çalıştın mı? Sen de paran gidince sevgisiz kaldın mı? Senin de en yakınların menfaat deyince sırt çevirdi mi? Bu yaşadıklarım bana bir şey öğretti. Güven kırıldığında değil, maddi gücün kalmadığında yalnız kalıyorsun. Ve işte tam da bu noktada finansal farkındalık zor zamanlarda en güçlü silahın oluyor. Artık borsayı, kriptoyu, altını, doları öğreniyorum. Yatırım yapmayı, pasif gelir oluşturmayı ve yeniden ayağa kalkmayı deniyorum. Altın üç bin dört yüz yirmi dolar civarında, Bitcoin kritik yüz on dokuz bin eşiğinde, dolar yükseliş trendinde, Nasdaq'ta düzeltmeler dikkat çekiyor. Gümüş ise otuz dokuz ondan tepki arayışında. Sen de bu duyguları yaşadıysan yoruma bir kalp bırak. Bu kanal yalnız değil. Bu yolculuk hepimizin sessiz çığlığı. Abone ol, birlikte güçlenelim. Videoyu beğen ve bildirimleri aç. Bu hikayenin daha fazla yüreğe ulaşması için sen de bir ışık ol.